Aleyküm selam söyleyin, tamam mı? Sizin çok az kaldı. Halledeceğim. Şu başımdaki sıkıntıları bir halledeyim. O yüzden herkesi tek tek şikayet edeceğim. Bu arada e, zannetmeyin ki sadece kötü yoruma gidiyor. Siz bir kitleyi yalan habere teşvik etmekten, çağırmaktan her birinize, ama bak her birinizi şikayet edeceğim. Bu konuda da hiç e, şeyiniz olmasın. Araştırma yapıyorum. Yemin ederim araştırıyorum şu an ne yapabilirim. Her birinize ne kadar ağır e, ceza aldırtıp her birinizin ne kadar parasını yiyebilirim diye. O paraları da bu arada herkese yardım yapacağım. Kendim yemeyeceğim, merak etmeyin. Hey, hepinizi soyup soğana çevireceğim. Çünkü siz benim namusumla alakalı konuşacak insanlar değilsiniz. Anladınız mı? Siz odanızda ağlayarak çeken sivilceli ergenlersiniz. Ulaşamayacağınız kadınların yüzünün şoplandığı videolara çeken ergenlersiniz siz. Başka bu hayatta hiçbir vasfınız yok. Acıyorum size. O hani başınızdaki adama da acıyorum. Çünkü başka hiçbir gayesi yok bu hayatta. Bulamayacağı için, hani benim müstehcen bir fotoğrafımı bulamayacağını bildiği için gariban benim fake videomla insanları sahte bir şeye çekmeye çalışıyor. Acıyorum size ama artık acımayacağım bu arada. Uğraşacağım sizinle siz. Çünkü benim gerçekten benim hakkımda yalan haber yapacak insanlar bile değilsiniz. Alacağım, hepsinin parasını alacağım. Hiç merak etmeyin. Şu anda bu arada S S listem var. Barış Rios yazan kimseye hemen S S alıp engelliyorum. I P adreslerinden de hepsi bulunacak zaten. Hiç merak etmeyin. Çünkü bu kötü yorum değil. Mesela bu şey gibi bir şey değil yani. Hani atıyorum obez yazar, buna şikayet etmezsin, anladın mı? Dersin ki malın biri yani. Mal gibi gelmiş yorum atmış. Ama sen benim namusumla alakalı bir kitleyi başka bir şeye inandırmaya çalışıyorsun ya. Bu çok büyük bir suç. Örgüt bu. Örgütlük yani bu kısacası. O yüzden hepinizin tabiri caizse anasını ağlatacağım. Bekleyin, çok az kaldı. Siz zannediyorsunuz ki ben engelleyip geçiyorum. Engellemiyorum. Hepinizin şu anda o yazdığı yorumlarla beraber tarih, e, işte saat hepsi şu an elimde. Hepinizin anasını ağlatacağım. Bekleyin. En başta da o başınızınki, başınızdakiyle uğraşacağım ama fake video yani abi. Yok öyle bir şey. Yok, bulamazsın. Arat bakayım. Gel beraber aratalım. Bak şimdi. Bak şop abi, şop diye bağırıyor mesela. Sen benim gelip de böyle bir video çekme bulamazsın abi. Max benim şöyle bir şeyimi bulursun. Bu da yazın tatildeyim yani. Ne giyeyim üstüme? Bak şop. Çünkü biliyor ki adam benim bu kadar çatalımı göremeyecek yani. Hayatı boyunca benim şuraya kadar dekolte giydiğimi göremeyecek. Çünkü ben böyle yetişmedim. Maksimum fikirlerim değişir. Bir belirli bir şeye kadar açık giyerim, giyerim, anladınız mı? Yok, kombin videolarıma şop yapıyor. Bu bahsettiği bu arada işte ifşa dediği şey de şu. Benim suratımı şuna şoplamış. İşsiz. İşsiz köpek. Ne diyeyim ki? Vallahi ben size doğuran bir annenin, annenin olduğuna da inanmıyorum.
İnansam bile annelerinizin malum işi yaptığını düşünüyorum. Çünkü hiçbir erkek benim mantığıma yatmıyor. Gerçekten namus kavramı olan bir erkeğin annesi namuslu bir kadınsa böyle bir algısı var gibi geliyor bana. Ancak namussuz bir annenin oğlu böyle bir şey yapabilir gibi geliyor. Çünkü sen benim annemin olduğunu biliyorsun, babamın olduğunu biliyorsun. Ne çizgide bir şeyler paylaştığımı biliyorsun. Benim namusumla alakalı böyle şeyler yapıyorsan senin annen namussuz o zaman, kusura bakma yani. Senin annen baban sana namusu öğretmemiş. Ay geri zekalılar ya. Siktirin gidin odanızda çekin. Ne yapıyorsanız yapın. Ben, bana bulaşmayın oğlum. Bulaşmayın yani. Selamı varmış. Alsın selamını götüne soksun. Sö- Aleyküm selam dediğimi söyleyin. Uğraşacağım, çok az kaldı. Vallahi bak. Bu mevzu kapanmayacak yani. Şu ülkede bak ben size ne dedim ya. Bak benim oturduğum yerde, yaşadığım yerde sırf videodaki kadın, videodaki ayıp bir videodaki kadın kızına benziyor diye babası kızını öldürdü. Sonradan da kız olmadığı anlaşıldı ha. Ulan benim böyle bir ailem olsa, böyle bir kavramı olan, Allah'tan ki benim ailem harbiden modern kafa yapısında olan insanlar. Böyle bir ailem olsa benim canıma kıysalar bu yüzden, lan senin ifşan varmış dese, hadi hiçbir şey bilmeyen bir adam babam olsa mesela, açsa ki o videoyu izlese, harbiden benim olduğumu düşünse, fake olduğunu anlamasa ne bok yiyeceksiniz mesela? Harbiden o yastığa kafanızı nasıl koyacaksınız çok merak ediyorum. Ya benim moralimi falan bozamazlar, hiç merak etmeyin. Ben bunu kaç aydır yaşıyorum. Geliyor dangalan ismini yazıyor. İfşası varmış, üzüldüm. Salak mısınız abi ya? Ve gerçekten bu kadar şeye katlanamıyorum. Daha önce de söyledim ya size. Erkeklerin bu kadar cinsellik düşkünü olarak aktarılmasını anlamıyorum yani. Salak mısınız arkadaşlar? Kabul etmeyin bunu ya. Reddedin yani. Hayır, erkekler bu kadar cinsellik düşkünü insanlar değiller. Böyle erkekler yoktur. Hani aralarında böyle olmayan erkekler de vardır. Bütün cinsel paylaşımlarda varsınız. Hepsini şey yapıyorsunuz. Bütün kadınlarla alakalı bir şey olduğunda gelmiş mesela oku, oğlum neredeyse tesettürlü gibi videolarıma adamlar geliyor diyor ki çektim abla kusura bakma. E siz arsızsınız o zaman. Oğlum sizin harbiden böyle bir hani kavramınız yok yani. <laughs> Allah Allah. Vallahi arkadaşlar bir şey demiyorum. Allah'a havale ediyorum artık. İnşallah bana kalmadan belalarını bulurlar ama ben yapacağım. Bu işi kafaya koydum. Daha önce mesela bana diyorlardı ki kötü yorumlardan dolayı git şikayet et. Etmem. Kötü yorumu niye şikayet edeyim, anladın mı? Etmem ama benim namusuma leke getirmeye çalışan insanı şikayet ederim. Ederim. Hiç de acımam. Ne akıl aklı önünde insanlarmışsınız ya. Ne arsız, ne namussuz, ne şerefsiz insanlarmışsınız ya. Açsan bir, bin bir tane öyle kadın var ha. Defol git öyle tip insanlarla takıl ya. Git öyle insanları fotoğraflarını, videolarını kullan. Bana ne bulaşıyorsun ya? Yemin ederim bugün var ya e, bir tane üniversiteden bir arkadaşın şeyini getirdiler önümüze. Test gibi bir şey bu. Anket var ya. Şeyle alakalı, toplumsal cinsiyet eşitliğiyle alakalı bir anket. Orada diyor ki işte yaptığım işte e, kadın erkek eşitliğinin olmadığını yaşadım gibi bir şeyler, tamam mı? Yaşıyorum ya, iliklerime kadar yaşıyorum yani. Barındırmıyorsunuz abi, siz salak mısınız ya? Kime ne zararım var? Kime ne yaptım yani? Anladınız mı? Kime ne yaptım ya? Hani nasıl ki canınıza Dokunmuş olabilirim ki beni daha tanımadan Twitter'da linçletmeye çalışıyorsunuz. Geçen yine dangalan birisi yazmış. Ya kızlar ben mi düşünüyorum sadece bunu? Sinsi gözükmüyor mu? Anan sinsi gözüküyor. Ya önce beni bir tanı. La bir yayınlarımı izle mesela. Otur. Bir insan hakkında harbiden belirli bir şey konuşabilmek için önce on beş dakika bunu dinlemen lazım, anladın mı? Beni bir bak bakalım ne konuşuyorum, ne yapıyorum. E gelmiş diyor ki sadece kameraya konuşuyor. Sadece kameraya konuşmuyorum ya. Burada kaç tane insanın derdine deva olmaya çalışıyorum elimden ne geliyorsa. Oyun oynamaya çalışıyorum yayıncılar nasıl oyun oynuyorsa. Her yayıncı ne yapıyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Ve bunu gerçekten namuslu bir şekilde yapmaya çalışıyorum, anladınız mı? Kimseye laf getirmeden, kimseyi merdiven olarak kullanmadan. La ben de bilirdim. Yanlış anlamayın da ne adamlar yazdı bana, ne tanınır insanlar yazdı ya. Hiçbirini kullanmadım yani. Hiçbirinin üstüne çıkıp da izleneyim demedim. Çünkü böyle bir şey istemiyorum. Hayatım boyunca da böyle bir şey istemedim. Hiç kimse beni la bu da bu yüzden tanınıyor demesin diye hiç kimsenin üstüne çıkmadım yani. O yüzden anlam o kadar ki hiçbirinize ihtiyacım yok. Ki en basitinden birinin üstüne çıkmasam bile çok affedersiniz iki çatalım yetiyordu ya. Vallahi yetiyordu yani. Hani elim yüzüm sağlam çok şükür. Açsam hani izleyecek bin bir tane öyle sapık zihniyetli insan var. Açsam şu an on bin izleniyordum. Ama yapmak istemiyorum. Yani gerekiyorsa bin beş yüz izlenmeye ömrüm boyunca devam edeyim. Ama böyle kalayım, anladınız mı? İhtiyacım yok. Yok artık gerçekten konuşmak zorundayım arkadaşlar. Sustukça üstüme geliyor, anladınız mı? Susup geçiştirmeye çalışıyorum. Diyorum ki konuyu kapatayım bak, konuştukça üstüme gelecekler diyorum. Hayır abi, sustukça üstüme geliyorlar yani. Konuşup anlatmam lazım derdimi. Ya karakter meselesi de özür diliyorum, o zaman doğurmasınlar yani. Doğurup böyle salacaklarsa, hani kültürel gelişimle alakalı bir şey şey yapamayacaklarsa, veremeyeceklerse çocuklarına lütfen doğurmasınlar, sahip çıksınlar ya da e, çok yaygınlaştı prezervatif kullanabilirler yani. Böyle insanları e, doğurup salıp da affedersiniz aklı önünde olan insanları sen ben gibi temiz insanlara bulaştırmasınlar yani. Arkadaşlar var var. Yani şeyi anlamıyorum. Gerçekten hayatım boyunca da anlayamayacağım. La girsen o hani sapık zihniyette kategoriye uyacak yayın yapan kadınlar da var. Bak onlar da saygım sonsuz. Onlar da bunu tercih ediyorlar. Git onunla konuş abi. Onu mesela ona yaz ya. Ne ihtiyacın varsa onunla gider. Bana bulaşma yani. Bana bulaşma. Çünkü bende öyle istediğim bir şey yok. Aradığın bir şey yok bende. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Benim artık lanet okumaktan, bela okumaktan ee, sinir katsayım arttı. Beni bu insanlar hasta etti yani. Böyle insanlara dert anlatmaya çalışmak beni hasta etti. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Beni bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kameraya konuşup sadece aptal saptal yayın yapmaya çalışan bir insan olarak da anmaya devam edebilirsiniz. Beni çünkü sadece buradaki insanlar tanıyor ve o da bana yetiyor. Beni Twitter'da ne kadar linçlediğiniz, Instagram'da yorumlarda ne kadar linçlediğiniz, ifşası var diye ne kadar karalamaya çalıştığınız beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü belirli bir kitle var. Onlar beni o kadar iyi tanıyor ki. Çok da güzel arkamdalar. Mesela bana herkes söylüyor. Çok güzel bir kitlem var ha, seni her koşulda savunurlar. Savunurlar çünkü o insanlara savunma şeyini ben veriyorum abi. O insanlara bu güveni ben veriyorum yani. Yarın bir gün benim bir şeyim olsa, bak ben burada hatırlıyorsanız o yayını kimler izlediyse Allah aşkına yazsın. Size dedim ki bir hatam varsa lütfen arkamda durmayın dedim. Vatanıma, milletime eğer ki hata yaptıysam, laf getirecek bir şey yaptıysam beni savunmayın. Savunmayın ya. Vallahi savunmayın yani. Ne kadar taşlıyorsanız taşlayın. Kadınlara, erkeklere haksız yere bir şey yaptıysam taşlayın. Mazluma laf getirdiysem taşlayın. Dinle alakalı kötü bir şey söylediysem taşlayın. Ee, Allah izin verirse dediğim için linçlendim ya. Bu ülkede ben Allah izin verirse cümlem yüzünden linçlendim yani. Sırf muhafazakar kitleyi kendime çekmeye çalıştığım düşünüldüğü için. Ve bu benim günlük hayatımda hep kullandığım bir cümle yani. Bir insan Allah izin verirse dediği için linçlenir mi ya? Gitmiş oraya şey yazmış işte. Allah izin verirse ne kanka işte e, Allah başına silah mı dayıyor? O kadar güzel bir cümle ki aslında onun altında yatan anlam. Allah izin verirse demek Allah ol derse her şey olur demeye çalışıyoruz ya. Allah izin verirse o da olur yani, kapanırız. Bu çünkü içten gelen bir şey arkadaşlar. Benim şu anda gel hani açık konuşalım. Mesela tesettürlü bir şekilde yayın yaptığımı bir düşünsenize, hakkını veremem. Hakkını veremediğim bir şey de yapmak istemem yani. Bu da bu hani size hesabını verebileceğim bir şey değil. Oğlum tesettür dediğin şey Allah'la aranda olan bir şey. Din, iman, namaz kılmak, Kur'an size yaptığım bir şey değil. Bu benim kendi imanımla alakalı bir şey. Yapmamak da bana, yapmak da bana. Hani sevabım size gitmiyor, günahım da size gitmiyor. O yüzden niye size hesap veriyorum yani?